Şeyden, devlet işlerinden. Tamam. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz? Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Siz e, Yeniceköy'de herhalde siz yapıyorsunuz herhalde.
Ben müteahhit. Evet, o, onda ben.
Oraya da başladınız mı?
Ora, bura bitecek. Bayramdan sonra bayrama kadar bura biter. Bayramdan sonra
Burayı bayrama bitiriyor muyuz inşallah?
e, Allah önümüzü kesmezse, yağmurlar durursa kesinlikle bitecek.
İnşallah, inşallah. Biz de geldik kıymetli müdürümüzle beraber, arkadaşlarımızla beraber, İlgilenen işlerimiz hep beraber geldik. Yani sizleri başlamışsınız. İnşallah hani burası ilçemiz için çok önemliydi. Ee, evet. Burada özellikle yağmur zamanlarında büyük su baskınları, seller, meseller yaşanan bir noktaydı. Buranın ıslah ilçe açısından çok iyi olacak. Devlet su işlerine sizlere çok teşekkür ediyoruz bu arada. Ee, sağ olun. Hem şöyle bir bakalım, eğer uygunsa şu taraftan da bakma imkanımız varsa şöyle, şöyle mi ilerleyelim? Elinize sağlık inşallah. İnşallah bitişine de e, müteahhit arkadaşımızla bitişine de inşallah gelmiş oluruz. Kurban Bayramı öncesi inşallah yetişir, nasip olursa çok güzel olur.
İnşallah bir de kurban keseriz inşallah.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Ee, dediğim gibi yapılacak bize düşen bir şey olursa lütfen iletin. Bizim yardımcımız olacak.
Vallahi açık söyle.